Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sevgiler ve saygılar. Bu pazar gününde evlere kapatılmışken sizlere kısa bir dünya turu yaptıracağım. Covid on dokuz aşılar, onlarla ilgili haberleri aktaracağım. İlk önce Oxford AstraZeneca aşısıyla başlayalım. Bu aşıyla ilgili bir takım sorunlardan bahsedildi ama en çok kullanılan aşılardan bir tanesi bizim Sinovac'ımız daha aşağılarda. Pfizer-BioNTech ise dünya geneline bakıldığı zaman yetmiş altı ülkede kullanılıyor. Ve işin ilginç tarafı şöyle bir durum söz konusu. Bloomberg'de Avrupa Birliği'nden ihraç edilen aşılarla ilgili bir sayfa var. O sayfada Türkiye'ye bir buçuk milyon aşı ihraç edildiği gözüküyor. Ama biz biliyorsunuz hala Sinovac aşısını kullanmaya devam ediyoruz. O aşılar geldi mi, nerededir? Onunla ilgili birçok soru işareti var. Gelelim Oxford'un AstraZeneca'sına. Bu aşı Avrupa Birliği tarafından biraz böyle kötü gösterildi. Çünkü bazı hastalarda aşı sonrası pıhtıya bağlı ölümler görüldü. Ama sonra görüldü ki bunların büyük bir kısmı kadın ve doğum kontrol hapı kullanılıyor ve istatistik olarak ölüm oranı aşıya bağlanamadı. O yüzden AstraZeneca'nın yeniden önü açıldı. Fakat aşılanma hızının düştüğü söyleniyor. Ama İngiltere, yani aşının kaynağı, çok büyük bir başarı göstererek çok hızlı bir aşılama politikasına geçti. Onun detaylarını sizinle paylaşacağım. Bu arada Amerika yeni Başkan Biden'la beraber yüz günde yüz milyon kişiye ulaşmayı planlıyordu ve gerçekten son rakamlar buna yaklaştıklarını gösteriyor. Amerika'nın nüfusu burada üç yüz yetmiş yazmışım ama galiba üç yüz yirmi yedi milyon civarında. Bu çok ciddi bir rakam, e, ve özellikle Biden yönetimi bir an evvel aşılamayı tamamlayıp ekonomiyi kapatmama gibi bir yola gitmeyi düşünüyorlar. Bir sürü aşının kaynağı başta Pfizer-BioNTech'in olmak üzere Avrupa Birliği'nde ise işler hiç sanıldığı gibi iyi gitmiyor. Fransa'da Paris dahil on altı bölgede kapatma kararı alındı. Ve bunun ötesinde aşılar burada üretilmesine karşın çok ciddi bir şekilde dağıtımda sorun var. Aşı üretimi derken Hindistan'ın aşağı yukarı beş altı aşıyı ürettiğini ve dünyaya sattığını söylemek isterim. Bu da bizim bir zayıf tarafımız. İsrail'e bakın, İsrail çok başarılı oldu. Toplumun yüzde elli sekizini aşıladı ve bütün her yeri açtı. Yani kafeler, barlar, restoranlar, spor müsabakaları, tiyatrolar, üstüne üstelik bazı restoranlarda eğer aşı olduysanız ilk içkiniz bedava. Hatta aşı olmadıysanız sizi hemen merkeze gönderip aşı yaptırmanızı bile sağlıyorlarmış. Şimdi dünyada aşılarla ilgili bu yaklaşımın içerisinde bir de varyantlar ortaya çıktı.
Varyantlara da etkili olduğu söyleniyor. Özellikle İngiltere'de çıkan varyantlara etkili. Güney Afrika'da da yapılan çalışmalarda gene etkili olduğu söyleniyor. Fakat Güney Afrika'daki varyant bazı testlerde tespit edilemediği gibi bir gerçekle karşı karşıyayız. O yüzden aşıları ve testleri devamlı güncelliyorlar. Yani insanlar harıl harıl bu bağışıklık sisteminden ve teşhisten kaçmaya çalışan virüsü bulmak için çalışıyorlar ve aşıları da güncelliyorlar. Aşıların güncellenmesine bağlı olarak hatta şöyle deniyor, aynen grip aşısı gibi her sene bir doz aşı olunması gerekebileceğini iddia edenler var. Tabii aşı yapan firmalar da buna çok seviniyorlar. Peki Cuma akşamı itibariyle bizde aşılama nasıl? Basın toplam aşı sayımız on üç milyon, birinci doz tamamlanan sekiz, ikinci doz uygulanan beş milyon kişi. Yani nüfusumuzu seksen beş milyon düşünürseniz, yani bu yüzde onun altında biz hala aşılamada, yani ilk on ülke arasında yer almamıza karşın maalesef hala istenilen sonuca erişememiş durumdayız. yüzde ellinin üzerine geçmesi gerekiyor. Hatta İngiltere'de biliyorsunuz çocukları da aşılamaya başlayacaklar okullar bittikten sonra. Bir de Brezilya'dan bahsedelim. Amerika'da beş yüz bini aştı ölümler, Brezilya'da üç yüz bine yaklaşıyor. Bolsonaro da ilk önce bu hastalığa inanmadığını söylemişti. Sonra o da hastalandı ve acayip sert ve değişik birisi. Kendisine soru soran muhabirlere sızlanmayı bırakın da yaşamaya devam edin tarzında bir takım önerilerde bulunuyor. Dünyada genel olarak tam kapanmayı hükümetler pek istemiyorlar. Bu İtalya'da, İspanya'da, Hollanda'da bile gösteriler düzenlendi. Kişisel korunmanın çok daha önemli olduğunu ve yararlı olduğunu söyleniyor. Dolayısıyla kalabalıklardan uzak durmak, kapalı mekanlarda fazla geçirmemek en iyi savunma silahı. Aşı da geriye kalan ikinci silahımız. Toplumun yüzde elliden fazlasının aşılanması gerekiyor. Aksi takdirde bu işten kurtulma şansımız biraz zor. Bu arada YouTube'da bir webinarı izledim. O webinarda Covid ile ilgili bir yayın yapılıyordu ve yan tarafta da yorumları görme imkanı vardı. Orada da yorumlardan bir tanesinde Covid'e inanmadığını, aşının bir oyun olduğunu söyleyen bir katılımcı vardı. Onun üzerine pek olmamasına karşın oradaki moderatörün uyarısıyla anestezi doktoru, yoğun bakım doktoru o kişiyi kendi yoğun bakımına gelmesini istedi ve gerçekten inanmıyorsanız maskesiz bir şekilde gelin, bir gün bizimle beraber çalışın dedi. Ve ondan sonra da o kişiden başka bir cevap gelmedi. Böyle sıkıntılı durumların atlatacağımıza inanıyorum. Moralinizi bozmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.